Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet T V ekranlarından herkese merhaba. Ülkede bir yandan siyasi krizler sürerken bir yandan da yurttaşın birincil gündemi ekonomi. Peki yurttaş ekonomi hakkında neler düşünüyor? Hep birlikte öğrenelim. Cumhuriyet yurttaşa mikrofon uzatacak. Rahat edebiliyor musunuz bu ekonomiyle?
İmkanı yok abi. Yani daha dün daha dün altı yüz lira gitti yani havadan.
Neye gitti al?
Neye gitti? Valla e, arabam, arabamın gazı bitti mesela. Gaza gitti. Ya arabamın dediğim de benim değil, hani babamın. Ben kullanıyordum o sırada.
Araba almak istesen alabilir misin şu anda?
Ya zor abi, imkansız ya. Hani zaten şu an işe girsek asgariye giriyoruz. E, on on iki saat çalışma diyor. Hani bu da normal bir şey değil bence. sekiz saat olması gerekiyor. E, dolayısıyla hiç mantıklı gelmiyor. Ben de şu an hani iş beğenmiyor dedikleri çocuklar Almanya'da mesela bence tuvalet bile temizler. Ben öyle düşünüyorum. Birçok gence sorarsak öyle söylerler yani.
Yani peki gençler arkadaşlarıyla dışarı çıktıklarında rahatça bir kahve içebiliyor mu? Bir tatlı yiyebiliyor mu?
Yok abi, şöyle söyleyeyim. E, bir iki haftadan ö- öncesinden hani günlük işlerde, ben mesela günlük işlerde çalışıyorum. Şu an üniversiteye geçeceğim için. Günlük işlerde çalışıyorum, paramı biriktiriyorum. Daha sonra hani buluşmayı ayarlıyoruz. Buluşuyoruz, ona göre paramı ayarlıyorum.
Ekonomisi çok kötü. Çok.
Berbat.
Neden? Konuşalım gelin.
Vallahi diyeceklerim bu kadar ya. Hani çok kötü.
Kiralar elli bin oldu, elli bin. Lanet olsun, lanet.
Vallahi çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani diyecek hiçbir şey yok.
TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerine inanıyor musunuz?
Diye hatırlıyorum ben. yüzde otuz iki diye at, at, e, açıkladı diye hatırlıyorum. Ben onun gerçek olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum. yüzde elliden biraz daha fazla. E, düştü mü? Bence düştü, yalan değil. Ama yeterli seviyede düşmedi. Yani kiralarda hala bir düşüş yok. Hiç, hiç düşüş yok yani. Ya, tavuk pilav yedik. Şunu da açıklayayım. Tavuk pilav yedik. yüz yetmiş lira ödedim yani. Bu bence normal değil açıkçası.
Ya şimdi memnunuz desek ne bileyim doğru olur mu olmaz mı çok da emin değilim ama
Pazara, markete gittiğinizde gönlünüzce alışveriş yapabiliyor musunuz?
şimdi ben işin yurt dışında çalışıyorum. İşin o tarafıyla bu tarafını da gören bir insan olduğum için hani ya gidişat iyi olmadığını düşünüyorum ama hani düzelir mi düzeleceğine de inanıyorum. Çünkü biz güçlü olduğumuza, ülke olarak güçlü, çalışkan ve zeki olduğumuza inanıyorum.
Yurt dışında durumlar nasıl?
Ya yurt dışında durumlar aslında şey hani çok her şey dört dörtlük güllük gülistanlık değil ama hani bizimki bizim gibi çok fazla da gereksiz şeylerle de uğraşmıyorlar. O tarafı da var hani biraz nasıl diyeyim <clears throat> ya gerçekten çok boş ve gereksiz şeyler uğraşıyor. Anlatmama gerek yok. Hani işler biraz siyasi şeylere giriyor ama ya bu şekilde.
Geçim derdi Türkiye'deki kadar fazla mı yurt dışında da?
Ben ya aslında Türkiye'de de geçim derdinin hani çok hani şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, sanırsın çok böyle hani o yaşanmayacak bir durumda olduğunu düşünmüyorum ama hani biraz akıllı şeyler yapmak gerektiğini düşünüyorum. İnsan, biraz da insanları da daraltmamak gerektiğini düşünüyorum.
Gençler ekonomi hakkında neler düşünüyor, memnun mu ekonomiden?
Abi vallahi şu an çok memnun değiliz hali olarak. Alım gücü düşük biliyorsun, vergiler çok yüksek. Yani şu an çok memnun değilim, biz gençler olarak memnun değiliz.
Peki dışarı çıktığınızda, bir kahve içtiğinizde, bir tatlı yediğinizde bu ne kadara mal oluyor?
Abi şöyle diyeyim, ben ikisini aynı anda yapamıyorum günlük harçlığım olarak. Yani ya kahve içiyorum ya tatlı yiyorum. İkisi aynı, aynen o şekilde abi.
İkisinden birinden vazgeçiyorsunuz.
O yüzden ikisini aynı anda çok şey yapamıyorum yani. Olmuyor. Öyle diyeyim.
Elinize fırsat geçse yurt dışına gitmek ister misiniz?
Şöyle diyeyim abi, yani bir yandan isterim bir yandan istemem. Türk milletini, Türk devletimizi böyle daha ileri kalkındırmak olarak, gençler olarak bizim elimizde abi. Yani ben bunu daha çok isterim. Türk milletime destek olmayı daha çok isterim, Türkiye devletine.
Peki TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri güncel hayat pahalılığına bakınca inandırıcı geliyor mu size?
Vallahi abi incelemedim o istatistikleri ya. Bilmiyorum o yüzden.
Pahalı mı yani hayat?
Pahalı. Normal olarak pahalı geliyor, evet.
Ki ortada. Söylenecek tek bir kelime bulamıyorum artık.
Pazar markete gittiğinizde istediğinizi alabiliyor musunuz?
Her yer yangın yeri. Her yer yangın yeri.
Alabiliyor musunuz?
Yani her istediğinizi tabii ki alamıyorsunuz ya da üç dört tane market dolaşıyorsunuz mecburen. Eskiden tek bir marketten her şeyimizi alıp da çıkarken şimdi maalesef.
Peki ekonominin düzeleceğini düşünüyorum.
Hayır. Hayır. Hayır.
TÜİK'in verileri açıkladığı veriler inandırıcı geliyor.
Hayır. Hiç, hiçbir şey inandırıcı gelmiyor artık.
Yani ekonomiye dair yurttaşın inancı kalmadı.
Evet, aynen öyle. Hiçbir şeye artık inancımız yok. Hiçbir şeye ve hiç kimseye.
Valla ekonomi belli yani, hani kime sorsanız memnun olmadığını söyleyecektir. Kim memnun ben de merak ediyorum. Ee, paranın değeri kalmadı. Satın alma gücü gitti. Bilmiyorum hani başka ne söylenebilir?
Pazar market fiyatları.
Pazar market fiyatları, e, dışarıda artık insanlar zaman geçiremez oldu. Restoranlar, alışveriş yerleri, e, alım gücümüz bayağı zayıfladı yani artık son.
Efendim, ekonominin düzeleceğini düşünüyor mu yurttaşlar?
Ben şahsen düzel, düzelmez diyorum kolay kolay. Ama düşünenler vardır tabii yani. Ama ben düzeleceğini zannetmiyorum.
Peki TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları inandırıcı geliyor mu?
Kesinlikle gelmiyor. Yani kesinlikle gelmiyor. Hani nasıl o rakamlar neye göre çıkıyor? Ee, onu tabii insanlar soruyor ama her sorunun bir farklı cevapları oluyor e, resmi makamlardan. Dolayısıyla hani o konuda da yapacak bir şey yok.
Ee, Birçok konuda olduğu gibi yani artık.
Bir- Birçok sorun var şu anda ülkede. İşte bir kayyum meselesi var. Hukuki anlamda ülkede krizler var. Ancak ekonomi ne durumda yurttaşın gözünde?
Bunu tarif etmek zor. Bunu kimse de tarif edemez. Ekonomiden önce ilk başta insanların kendini düzeltmesi lazım.
Markete, markete, pazara gittiğinizde rahatça alışveriş yapabilecek durumda mısınız?
Sosyal anlamda çok değil. Ama rahatım. Ama sosyal anlamda değil.